Doktor hadi gel, nar suyun hazır. Evet. Telefon. Doktor. İpek arıyor. İpek, Orhan ben.
Orhan, ben dün Ateş'e bir dosya göndermiştim. Şu üniversiteli karateci kızla ilgili. Baktı mı?
Baktı baktı, dün gece bakıyordu.
Hah. İlgilendi mi peki? Çünkü inceledikten sonra beni ara dedim, aramadı.
İlgilendi hayatım. Zeynep'leri aradı hatta. Başlayın araştırmaya dedi.
Harika. Çok sevindim. Tamam o zaman öpüyorum, görüşürüz.
Tamam hadi. Günaydın.
Günaydın doktor. İpek miydi o? Hadi gidelim şimdi onun tırtırından.
Dur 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 önce bir ama bir nar suyu.
Allah Allah doktor. Vallahi çok mahcup ediyorsun beni.
Aa, rica ederim ya.
Nar suları. Bak ben de sana sandviç yaptım orada.
Öyle mi? Çok incesin ya. Çok teşekkür ederim.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hocam bitmedi daha, çalışıyoruz. Biraz müsaade eder misiniz? Büyük ihtimalle kan öksürünce geldi. Bu da akciğerlerinden geldiği anlamına gelir. Uyuşturucular, toksinler, enfeksiyon.
Enfeksiyon olamaz, ateşi yok. Lökosit sayısı yükselmemiş.
Kan panellerinde uyuşturucu izine rastlanmamış, toksin emaresi yok.
Bronkoskopisi temiz. Akciğerlerde kanamanın kaynağı olamaz.
Tekrar günaydın.
Bitmedi. O zaman kan midesinden gelmiştir. Ülser ya da gastrointestinal sistem kanaması olabilir.
Acil serviste hem alt hem de üst gastrointestinal sisteme endoskopiyle bakılmış. Bir şey yok. Gaytasında gizli kan da yok.
O zaman ikisi de değil. Nereden geldi bu kan? Hiçbir yerden gelmedi mi yani?
Ah, bu kanın hiçbir yerden gelmediği noktasına geldiniz mi?
Sinüs boşluğunda rüptür olabilir mi? Kanama sinüslerinden birinde başlamıştır. Ondan sonra ağzına gelmiştir.
Yok, çok fazla kan.
Karate yaparken, yani karateden dolayı travma olmuş olabilir mi?
Olamaz. Karşısındakini fena benzetmiş. Baksa biz eksik miyiz? Sanki bir kişi eksiyiz gibi geldi bana. Yoklama yapmadım ben sabah.
Hocam Emre Ankara'da ya. Sempozyum için sizden izin aldı bir hafta.
He. Üzülme, sayılı gün çabuk geçer.
Evet. Artık müsaitseniz konuşalım.
Şu kanın durup dururken nasıl, nereden geldiği konusunda bize bir yardımcı olabilirsen. He? Önce onu halledelim.
Daha sonra.
Ne oluyor?
Şimdi bana bak. Gıybet serbest, tamam mı? Aç telefonu, görüntülü. Ara Emre'yi. He? Kaynatırsınız. Acaba ne oluyor içeride?
Mehmet Ali, emin misin? Yani düşünmek için ikinci bir şans verdin mi kendine?
Düşündüm, eminim.
Neden peki sorabilir miyim?
Bana dönüşmekten korkuyor.
Bu geçerli bir sebep. O zaman geriye sadece imza kalıyor. Bol şans.
Bu kadar mı? Yapmayın be. Biz bir aileyiz falan demeyecek misin? Hı? Ağlamayacak mıyız şöyle güzel bir gözyaşı dökelim. Aile fertleri birbirlerini terk etmezler. Hı? Böyle bir konuşma yapmayacak mısın? En azından bir sarılsaydık şöyle hep beraber. Ha?
Gerçekten bunları söylememi istiyor musun?
Hayır.
Söylesem bir şey değişecek mi?
Hayır.
O zaman görüşürüz.
Evet, nerede kalmıştık?
Üniversite ikinci sınıf öğrencisi kan püskürtüyor.
Ondan bahsetmiyorum. Gıybetin neresinde kalmıştınız? Hı? Emre ile mesajlaştığınızı gördüm. Hadi, hadi. Acaba ne oldu içeride? Bir merak etmiyorsunuz öyle mi? Yemezler. Neler oldu acaba içeride? Saray entrikaları. Acaba terfi mi aldı?
Ben istifa ettim Zeynep.
İstifa mı ettin?
Hı hı.
Müzik girer burada, kemanlar falan, azıcık hüzünlü. Ah be, keşke Nişantaşı burada olsaydı. Ne derdi biliyor musun? Hocam kalpte sorun olabilir derdi. Kalbe bakalım derdi. Hayat devam ediyor hesabı. Hı? Dolapdere. Haklı ama öyle değil mi? İşimize bakalım, sonuçta hayat devam ediyor gerçekten. Peki o zaman ben Nişantaşı olayım. Tamam mı? Zeyno Hocam. Kalpte sorun olabilir.
Yani evet, kalpte sorun olabilir. Hiperdinamik kalp akciğerlerine çok fazla kan gitmesine sebep olmuş olabilir. Kız da bu fazla kanı öksürerek dışarı atmıştır. Akciğerlerinde kan izine rastlamadık. Çünkü kan normal tesisattan gitti.
Dolapdere stres eko testi. Kalbine bakalım. Sen evine bakıyorsun. Sonra da acilde yapılan testleri tekrar yapıyoruz. Ben de o sırada Dolapdere hocamın veda partisiyle ilgili detayları düşüneyim. Fasıl mı yapsak yoksa hamama mı gitsek?
Hocam yalnız kız yurtta kalıyor. İpek Hanım'dan bir izin belgesi almamız gerekebilir.
Yurtta. Tamam, o iş bende. Hadi gidelim beraber. Hadi bakalım. Senin arabayla gidiyoruz. Araban var mı senin? He?
Bence de Mehmet Ali'ye bir veda partisi yapabiliriz aslında.
Yapacağız, yapacağız zaten. Dediğim gibi. Yalnız sen nasıl geleceksin onu bilemiyorum. Çünkü gerçekten hamamda yapalım diye düşünmeye başladım. Ha? Full paket. Dansöz, yaprak sarması vesaire. Ha? Güzel olmaz mı?
Baya baya imzayı attı yani.
Vallahi attı. Bayağı bayağı. Sezonun ortasında imzayı attı, bonservisini verdik eline. Bakalım hangi takıma gidecek şimdi. Biz önümüzdeki maçlara bakalım.
Nereye gidecekmiş, ne yapacakmış bir şey konuştu mu siz?
Bilmiyorum. Zor. İşi zor. Yaşı da var bayağı. Artık ne yapacak bilmiyorum sezonun ortasında. Çok zor.
Alacak mısınız onun yerine birini?
Alacağım tabii. Niye geliyorum sence kız yurduna? Genç yetenekler arıyorum. Hı? Sen de ablalık yaparsın. Yakışır.
Çok iyi düşünmüşsünüz. Kesin buluruz kızı yurdunda.
Bulacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.